Ama kötü insan lafın üstüne gelir.
Sen de hep geç kalırsın. Ben sana bir şey diyor muyum?
İşte demiyorum.
Nereye saklayacağız silahları?
Al sana bir ton yer işte. Sakla. Bak bura var. Orada makinanın var.
Bir polise yakalansak.
Polis burayı niye arasın?
Aramaz mı? Arar.
Niye arasın oğlum kimse söylemezse?
Bizim mahallede çok kişi var söyleyecek.
Kim?
Mehmet.
Mehmet bize ihanet ediyor ya o yüzden.
E söyleyemez mi? Söyler.
Niye söylesin, bizim şeyimiz o, kardeşimiz.
Sen öyle san.
Bildiğin bir şey mi var? Bildiğim bir şey varsa söyler.
Yok. Öyle geri zekalıyla uğraşamam ben zaten.
Kaç yaşındaydı lan bu?
Ne bileyim ben. Anam mı babam mı?
Tamam.
Ama hırsız olduğunu biliyorum ben çocuğun. Görürsün.
O zaman buna söyle silahları getirsin.
Kim getirsin?
Mehmet. Ona güvenmeyeceksek kime güveneceğiz?
Kimseye güvenmeyeceğiz. Kendimiz getireceğiz.
Kendimiz. Neyle getireceğiz?
Sen bilirsin. Sen ne yaparsan yap.
Tamam. Tamam. Silahları getirsin al. Paraları.
Sonra da suç benim üstüme kalmasın.
Ne yapıyorsun abi?
Oğlum sen her yerde böyle çantayla mı geziniyorsun lan?
Okuldan geldim.
Silahlar nerede lan?
Abi ne silah, okula silah mı götürülür? Bugün sınav yaptık, çok yorulduk ya. Şimdi abi sen istersen ya ben giderim alırım.
Bir de yarım saat bile olmayacak lan. Hemen silahlar buraya gelecek. Lazım çünkü o silahlar bize.
Abi yarım saat.
Açsana. Ver çantayı, çık dışarı.
Niye?
Sağ ol, hadi görüşürüz. Al silahlar burada.
Hepsi burada mı?
Açıp bakmadım. Bak.
Niye bakmıyorsun oğlum?
Tamam sığırık. Sen gidiyor musun?
Gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz.
Gelirim sonra.
Tamam. Bunları da Süleyman dizsin.